24 Ekim tarihinde TAV'la ilgili iki ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması yayınlamıştım sabah ve onlar İş Yatırım'dı, 350 lira ve al tavsiyesi veriyordu. İntegral Menkul'dü, 406 liralık bir hedef fiyat vardı. Tavsiyesi yoktu. Şimdi Alnus Yatırım'dan bir hedef fiyat açıklaması geldi TAV Havalimanları Holding için. TAV'ın yine anlatayım. Son bir yılda en düşük gördüğü fiyat 99 lira 95 kuruş. En yüksek gördüğü fiyat ise 294 lira 75 kuruş ve TAV'ın piyasa değeri 82 milyar 501 milyon 171 bin 875 Türk lirası. Alnus Yatırım TAV Havalimanları Holding için 24 Ekim'de 375 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Şu anda TAV 224 lira 80 kuruştan işlem görüyor. Buna göre %66.81'lik bir potansiyel prim var.